Dziękuję <laughs> bardzo. Ayrıca, ayrıca ayrılmadan bir e, hediyeyi de burada zikretmek isterim. 600. yıl vesilesiyle bir hediye który, Premię w ramach właśnie naszych obchodów. Biraz önce yaptığımız görüşmelerde bu kadar 600 yıl süren dostluktan sonra özellikle Polonyalı dostlarımızın Gibi, Adam, gibi, teeminen, Przed chwilą podjęliśmy decyzję zniesienia obowiązku wizowego dla Polaków, dla polskich patriotów, którzy chcą licznie odwiedzić kraj, w którym zmarł ich Wielki Wieszcz Adam Mickiewicz. Bundan sonra her Hristiyanlı hiçbir prosedüre tabi olmadan atalarının geldiği gibi özgürce İstanbul'a kendi şehirlerine gelebilecekler.